Arkadaşlar merhaba. Bu hafta tarih sohbetimizde Türkiye solunca pek de bilinmeyen ancak çok önemli işler yaptığını en azından şahsen düşünmüş olduğum bir sosyalist aydından söz edeceğiz. Krikor Zohrab bu kişinin adı. Türkiye solunca çok fazla bilinmeyen bir kişi diyorum. Nedeni galiba Türkiye solcularının Ermenilere ancak ve ancak son yıllarda ilgi duyup Ermeni tarihini ve Ermenilerin Türkiye solundaki yaptıklarını araştırmalarına başlamasıyla gerçekleşmiş. Genellikle Türkiye'de sol deyince Türkiye solunun tarihini 1920 TKP'nin kuruluşuyla başlatırlardı. En azından benim gençliğimde böyleydi. Son zamanlarda Paramas'tan söz etmeye başladılar. Oysa Türkiye solunun ondan öncesinde de sadece Ermeniler değil, Osmanlı coğrafyasında yaşayan her milletin Türkiye'deki sosyalizmin gelişmesine koymuş olduğu bir taş söz konusudur. Evet, Krikor Zohrab da bu taşı koyanlardan birisi. Kimler var başka? Mesela şunu söyleyebiliriz. Selanik Sosyalist İşçi Federasyonu var. Başkanları olarak bilinen Avram Beranoya'nın bir sözüyle başlayalım isterseniz. Avram Beranoya şunu söylemiş. Öyle bir teşkilat, öyle bir organizasyon kurmalıyız ki insanlar kendi dil ve kültürlerini terk etmeden sosyalizm için ortak bir savaşa girsinler. Biz Selanik Sosyalist İşçi Federasyonu'nda ilgili olarak çok fazla çalışmadık, kafada yormadık. Onun dışında Ergatis Hareketi vardır. Onun dışında Taşnak ve Hınçak partileri vardır. Onun dışında yine bu coğrafyada demeyeceğim ama Osmanlı coğrafyasında bugünkü Kuzeybatı Makedonya toprakları içerisinde tarihin İkinci Sosyalist Cumhuriyeti kurulmuştur. Paris Komünü'nden sonraki ikinci Sosyalist Cumhuriyeti kurulmuştur. Ama bunlar bizim solumuzda çok da fazla dikkate alınmamış şeylerdir. Ha, dikkate almak gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Bunun kararını verecek olan tabii ki ben değilim. Her neyse, konumuza dönecek olursak eğer, Krikor Zohrab ismiyle ben 1975 yılında karşılaştım ilk kez. O tarihte Kerim Sadi mahlasıyla yazmakta olan Ahmet Cerrahlar isimli eski bir sosyalistin Türkiye'de sosyalizmin gelişimine katkı, Türkiye sosyalizmin tarihine katkı adını taşıyan bir kitabını okuyordum ve bu kitapta tanıdım kendisini. Osmanlı Meclisi Mebusanı'nda yapmış olduğu konuşmalar çok ilgimi çekmişti. Çünkü Meclisi Mebusan'da yapmış olduğu konuşmalarda adeta Lenin'in emperyalizm teorisini anlatıyordu. İttihat ve Terakki Partisi o dönemde iktidarda olan İttihat ve Terakki Partisi İsviçre'den ithal edilecek sınai mamuller için gümrük duvarlarının kaldırılmasını isterken gümrük duvarlarının kaldırılmasının Osmanlı sanayine nelere mal olacağını tek tek ders verir nitelikte anlatan bir konuşması vardı. Ayrıca onun dışında bir başka konuşmasında da bugün belki sıradan bir uygulamadır artan oranlı vergi uygulaması ama o zamanlar herkesten aynı vergi alınmaktaydı. Artan oranlı vergi önerisini meclise getirip savunmuştu. Karşısında İttihatçılar ise artan oranlı vergiyi neden reddettiler? O da sermayeyi, bireysel teşebbüsü küstürmeyelim düşüncesiyle reddetmişlerdi. Evet, böyle. O anda mecliste yaptığı her konuşmayla solun, sosyalizmin savunuculuğunu yapan bir şahıs olarak tanıdım ben Krikor Zohrab'ı. Benim için son derece önemliydi tabii ki. Şimdi şöyle hayatını kısaca özetleyecek olursak, 1861 yılında İstanbul'da doğmuş ve 1861 yılında İstanbul'da doğduktan sonra doğduğu yer Beşiktaş semti. Beşiktaş'ta Makruhyan Ermeniler için özel bir okul olan Makruhyan Ermeni İlkokulu'nda öğrenci olmuş. Bu Makruhyan Ermeni İlkokulu'ndan bir parça bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir harabe. Şu anda artık harabe hali bitti ama ben tarihçesini özellikle anlatmak için bu haliyle koymak istedim okulun resmini. Makruhyan Osmanlı'nın önemli mimarlarından, özellikle son dönemine damga vurmuş olan Balyan ailesinin üçüncü kuşak mimarı. Krikor Balyan, Garabet Balyan ve sonuçta da Serkis Balyan. Serkis Balyan'ın çok genç yaşta kaybetmiş olduğu eşinin adına yaptırmış olduğu bir okul. Burası yapmış olduğu bir okul diyelim. Onun imzasını taşıyor. Serkis Balyan'ın imzasını taşıyor. Serkis Balyan Osmanlı'ya neler yapmış? Mesela Akaretler Sıra Evlerini yapmış. <coughs> Özür dilerim. Akaretler Sıra Evleri Osmanlı dönemi de dahil olmak üzere bu coğrafyada yaşanan, yapılmış olan, gerçekleştirilmiş olan ilk toplu konut projesidir. Dolayısıyla ilk toplu konut projesini yapan mimarın bu coğrafyadaki mimariye vermiş olduğu katkıyla ilgili fazla bir şey söylemek istemiyorum. Ancak bu konutların 76 numaralı dairesinde Mustafa Kemal'in annesi Zübeyde Hanım da uzunca süre ikamet etmiştir. Şimdi böyle bir adam geliyor, genç yaşta kaybetmiş olduğu eşinin anısına bir okul yaptırıyor. Okulu da birazdan tekrar göreceksiniz. Öğrencilerin neşeli bir şekilde okullarına gitmiş olduğu dönemi maalesef 1960'lı yıllardan sonra kaybettik. 60'lı yılların ikinci yarısından itibaren okul terk edildi ve bu hale aldı. Dikkat edersiniz neredeyse yıkılacaktı. Yıkılmayan tek yeri vardı. Maalesef o fotoğrafı bulup koyamadım. Kapısında ne mutlu Türk'üm diye de yazıyordu. Bir mimari şaheserini Osmanlı tarihine önemli hizmetler vermiş bir mimarın gerçekleştirmiş olduğu eseri bu hale getirmek için mi ne mutlu diye söylüyoruz, övünüyoruz diye ben de yıllar boyu bu okulun önünden geçerken merakımı yenemedim, kendi kendime soruyordum. Balyan ailesiyle ilgili birkaç cümle şu anda Ermeni okul çocukları şeyde görüyorsunuz, okulun önünde görüyorsunuz. Balyan ailesiyle ilgili birkaç cümle daha söylemek istiyorum. Üç kuşak boyunca Osmanlı'ya çok fazla hizmet etmişler gerçekten. Pek çok eser meydana getirmişler ki meydana getirdikleri eserlerin arasında Dolmabahçe Sarayı da var, Beylerbeyi Sarayı da var ve bugün Bağlarbaşı semtindeki Surp Haç Mezarlığı'nda bu aileye ait bir mezarlık var. Bu ailenin mezarlığı adeta bir anıt mezara dönüşmüş durumda. Bu anıt mezar, hadi sakın şöyle düşünmeyin, ulan demek ki layık oldukları değeri verip onlara bir anıt mezar yapmışız diye düşünmeyin. Böyle bir şey yok. Ermeni cemaati, şu anda mezarı görüyorsunuz. Ermeni cemaatinin katkılarıyla Ermeni mimarların projelendirdiği ve Ermeni cemaatinin masraflarını üstlenerekten gerçekleştirmiş olduğu bir mezar burası. Onun dışında Türkiye Cumhuriyeti'nin herhangi bir katkısıyla gerçekleşmiş hiçbir şey yok burada. Şimdi böyle bir okuldan mezun oldu, ilkokulu bitirdikten sonra orta öğrenimi için Galatasaray Sultanisi'ne devam etti. Galatasaray Sultanisi'ni bitirdikten sonra okulun yüksek kısmına da devam etti. O zamanlarda da Galatasaray Sultanisi'nin yüksek bölümleri vardı. İlk önce orada inşaat mühendisliği okudu. İnşaat mühendisliği bölümünü bitirdiğinde Ingénieur des Ponts et des Chaussées, yani yol ve köprü mühendisi. Bugün karşılığı inşaat mühendisi olarak düşünebiliriz. Olarak diplomasını aldı. Fakat asla hiçbir zaman mühendislik yapmadı. Üvey babasının, avukat üvey babası, üvey babasının yanında onun yazıhanesinde hukuki işlerle meşgul olurken hukuka heves etti. Hukuk okumaya karar verdi. Tekrardan Galatasaray Sultanisi'ne devam etmeye başladı. Bu sefer orada hukuk okuyordu. Galatasaray Sultanisi'nde başlamış olduğu hukuk öğrenimini Darülfünun'da, yani İstanbul Hukuk Fakültesi'nde tamamladı. Çünkü o son sınıfa geldiğinde Galatasaray Hukuk Mektebi İstanbul Üniversitesi'ne taşınmış ve İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi olmuştu. Bu şekilde başladı diyebiliriz çalışma hayatı. Hukuki anlamda faaliyetler gösterirken evlendik ve evlendikten sonra da Ayazpaşa'ya taşındı. Ayazpaşa'da oturmakta olduğu ev bugün hala dimdik sapasağlam ayaktadır. Ve galiba Ayazpaşa'da oturduğu bu evden başka da ondan bir anı maalesef topraklarımızda kalmamıştır. Hukuki ilk başarısından söz etmek istiyorum. Muşlu 50 tane Ermeni bir dava açtılar. Neden açıldı bu dava? Hemen onu söyleyeyim. Gülizar isimli bir Ermeni kızını Musa isimli bir serseri kaçırmış ve günlerce alıkoymuştu. Bu olayın sorumlusu olan Musa'yı yargılamak için kurulan mahkemede Gülizar'ı savunmak üzere görev aldı ve son derece başarılı bir savunmayla Musa'yı mahkum ettirdi. Bir yandan bunları yaparken bir yandan da edebiyata ilgi duymaya ve yazı yazmaya başlamıştı. Hikayeler yazıyordu, gazetelerde makaleler yazıyordu. Bu arada bir de mesleki bir çalışma gerçekleştirdi ve ceza hukuku ile ilgili olarak bir kitap da yayınladı. Öyküler kaleme alırken hukuki olarak da Dreyfus davasına müdahil olarak katılıp bir savunma gönderdi. Bu Dreyfus davası Fransa'da yaşanmış bir olaydır. Dreyfus isimli Yahudi asıllı bir yüzbaşı, Fransız yüzbaşısının Almanya lehine casusluk yaptığı iddiasıyla yargılanması ve ilk önce hapse mahkum olmasıyla sonuçlanmıştı. Bunun üzerine şu anda L'Aurore gazetesinde J'accuse, yani suçluyorum başlıklı Emile Zola'nın bir yazısı yayınlandı ve Emile Zola Dreyfus'un suçlu olmadığını iddia ederekten böyle bir makale yayınladı. Daha sonra dava tekrar görülürken taraf olanlardan bir Yahudi komitesine savunma gönderdi <clears throat> Krikor Zohrab ve bu savunma sonrasında da Ermeni komitesinden Dreyfus'un portresini de taşıyan bir altın madalya aldı. Son derece başarılı bir savunmaydı. Bu da onun Osmanlı toprakları dışında başka yerlerde de sesinin, isminin duyulmasına yol açtı. Ancak öykü yazıyor, gazetelerde makaleler yazıyor, eşitsizliklere karşı tepki veriyor. Bütün bunlar rejimi rahatsız etmeye başlamıştı ve rejimi rahatsız ettiği için rejim de onu rahatsız edip avukatlığını engelledi. Bunun üzerine kısa bir süreliğine de olsa Osmanlı topraklarını terk etti. Fransa'ya gitti. Fransa'da Marcel Lear takma adıyla gazetelerde yazmaya başladı. Bu şekilde yazmasının nedeni yazmış olduğu yazılara, fikirlere Batı dünyasından da destek bulabilmekti. Öyle sanıyorum ki bunda da hayli başarılı oldu.
Daha sonrasında meşrutiyet ilan edince tekrardan Türkiye'ye döndü ve Türkiye'de önce İstanbul'da Darülfünun'da, yani hukuk fakültesinde hocalık yaptı. Ardından da Millet Meclisi'ne girdi. Yani o zamanki adıyla Meclis-i Mebusan'a girdi. Milletvekili seçilmişti. 3 dönem milletvekilliği yaptı. 3 dönem milletvekilliği yaptıktan sonra ne yapıyordu bu milletvekilliği döneminde? Başlangıçta söylediğim gibi ezilenlerin haklarını koruyan çalışmalar yapıyordu. O konudaki çalışmalarını meclise sunuyordu ve bu arada bir de kitap yazdı. La question arménienne à la lumière des documents, yani belgeler ışığında Ermeni sorunu. Belgeler ışığında Ermeni sorunu isimli kitap, şu anda kapağını görüyorsunuz. Belgeler ışığında Ermeni Sorunu isimli kitap hiçbir şekilde Türk ya da Kürtlere yönelik olarak bir olumsuzluk, bir eleştiri ya da onların aleyhine yazılmış bir cümle içermiyordu. Peki neler vardı bu kitapta? Hemen şöyle söyleyeyim, bu kitapta talep ettiklerinden söz edecek olursak, önce rejime tabii ki karşı, onu belli. Onun dışında da toprak reformu talep ediyordu. Gasp edilen Ermeni mallarının iadesini talep ediyordu. Sadece Ermenilere değil, tüm Osmanlı topraklarında yaşayan gayrimüslimlerin Müslümanlarla eşit vatandaş olması talebi vardı. Eşit vatandaş olmalarını talep ediyordu. Ve bütün bu taleplerinden dolayı da mecliste kendisi Ahrar Partisi azınlıkları içinde barındıran liberal bir partidir. Azınlıkları içinde barındıran bu liberal partide çok yoğun bir şekilde İttihat ve Terakki'yi eleştirdiği ve bu eleştirilerinden dolayı da rejimi son derece rahatsız ettiği için tabii ki şimşekleri üzerine çekmişti. Peki şimşekleri üzerine çektiğinde ne oldu? O şeyden vazgeçmedi. Mücadelesinden vazgeçmedi. Ne zamana kadar? 21 Mayıs 1915 tarihine kadar. 21 Mayıs 1915 tarihinde o zamanın ünlü, bugün büyük kulüp olarak faaliyetine devam ediyor. Cercle d'Orient, yani Doğu Kulübü, Büyük Kulüp isimli mekanda Kimler giderdi oraya? Milletvekilleri giderdi, yabancı misyon mensupları giderlerdi, üst düzey bürokratlar giderlerdi. Bugün Grand Pera ismiyle bir AVM oldu burası. Görüyorsunuz şu anda şeyi. Burada dönemin ünlü kişilerinden, önemli kişilerinden Talat Paşa isimli şahısla karşılaştılar, oturdular, sohbet ettiler. Aralarında bir soğukluk olmasına rağmen sohbet ediyorlardı. Kağıt oynadılar. Akşam geç vakte kadar kağıt oynadılar. Sonra vakti saatine geç olmuş ya dedi. Ben artık evime gideyim. Kalktı. Kalktığında Talat Paşa da kalktı ve yanağına bir öpücük kondurdu. Muhtemelen Krikor Zohrab bu öpücüğe bir anlam verememiştir. Anlam sonradan belli oldu. O bir ölüm öpücüğüymüş. Çünkü Talat bir gün öncesinde onun tutuklanarak Belgrad'da diyorum, Diyarbakır'da Divan-ı Harp'te yargılanması kararına imza atmış. O gece çıktı, gece yarısı evini basan polisler tarafından alındı. Nereye götürüldü? Nereye götürüldü? Vallahi birçok yere götürüldü. Şöyle kısaca biz toparlayacak olursak. Önce Konya, Konya'dan Adana, Adana'dan Halep, Halep'ten Urfa. Bir ay boyunca dolaştırdılar. Bu süre zarfında gerek İstanbul'daki dostları ve çevresi, gerekse gittiği yerlerdeki üst düzey görevliler, bürokratlar onun İstanbul'a tekrardan dönmesini ve Divan-ı Harp'te yargılanmamasını talep eden talepnameler gönderiyorlardı İstanbul'a. Fakat bunların hiçbirisi dikkate alınmadı. Krikor Zohrab'a Divan-ı Harp'te yargılanacaksın dendiğinde neden dedi? Neden, ben terörist miyim? Ben haydut muyum? Ve şu cümlesi çok meşhur. Ben sosyalistim. Ben inançlı bir sosyalistim. Bir sosyalist ne hayduttur ne terörist. Dolayısıyla beni yargılamakla hata ediyorsunuz. Tabii onun bu şekilde konuşması yönetimi çok da fazla ilgilendirmiyordu. Krikor Zohrab'ın yolculuk boyunca neler çektiğini, neler yaşadığını çok yıllar sonra Nesim Ovadya İsrail isimli bir tarihçi araştırmacı 1915 Bir Ölüm Yolculuğu adlı kitabında Krikor Zohrab'a o yaşadıklarını anlatır. Ve gerçekten insanın içini sızlatır. Evet, Urfa'dayken şöyle bir şey oldu.
Bir Urfa'dan bir başka yere nakledilmek üzereyken yolda Şeytan Deresi isimli mevkide Çerkez Ahmet isimli bir çeteci, bir bugünün mesela çakıcısı gibi bir şey, öyle bir adam düşünün, yollarını kesti. Sonrasında ne olduğunu anlatmadan önce birkaç başka cümle etmek istiyorum. Çünkü 15 Temmuz tarihinde karısına bir mektup yazmıştı. İkdam Gazetesi de 15 Temmuz tarihinde karısına bir mektup yazdığı haberi yer aldı. 20 Temmuz tarihinde ise yine İkdam Gazetesi'nde Urfa Belediye Tabibi'nin imzasıyla bir rapor düzenlendiği yazıldı. O rapora göre Krikor Zohrab kalp krizinden vefat etmişti. Peki, evet, İkdam Gazetesi'nde yazılan rapor bu şekilde. Peki gerçekten kalp krizinden mi vefat etti? Yıllar sonra, yani 1915-20 Temmuz'da bu olay yaşanıyor. 1918 yılında Yeni İstiklal Gazetesi'nde, o gazetenin kupürünü maalesef bulamadım. Yeni İstiklal Gazetesi'nde Çerkez Ahmet'in anıları yayınlandı. Orada Çerkez Ahmet şu cümleyi kullanmıştı. Sonra Krikor'un başını ayağımın altına aldım ve kafasına taşla vura vura parçaladım. Evet, maalesef devletin kalp krizinden öldü diye rapor verdiği Krikor Zohrab bir çetecinin kafasını ayaklarının altına alarak taşla vurarak öldürmesi sonucunda aramızdan ayrıldı. Ölümünden birkaç gün sonra Halep çarşısında parmağındaki yüzük ve kolundaki saat satışa çıkmıştı bile. Tabii ki Çerkez Ahmet tarafından. Tabii bu gibi şerirleri kullanan devlet, bunlar da işi bittiği vakit onlardan kurtulmanın yollarını da arar ve mutlaka bulur. Bu sefer de öyle oldu. Çerkez Ahmet Şam'da idam edildi. Çünkü kalması zararlı olacaktı. Krikor Zohrab'ın kızı ve karısı Clara ve evet Amerika Birleşik Devletleri'ne gittiler. Clara ve Dolores Amerika Birleşik Devletleri'ne gittikten sonra Dolores zengin bir iş adamıyla evlendi. Eşinin ölümünden sonra da tüm servetiyle bir vakıf kurdu. Bu vakıf hayır işlerine adanmıştır. Bir de Krikor Zohrab adıyla bir informasyon merkezi kurmuştur ve her ikisi de hem vakıf hem de informasyon merkezi bugün de faaliyete geçmektedir. Krikor Zohrab'ın eserleri 22 ciltte toplanmıştır. Burada hikayeleri de vardır, öyküleri de vardır, gazete makaleleri de vardır, söylevleri de vardır. 26 ülkede yayınlandı, pek çok dile tercüme edildi. Ancak Türkçe'ye kazandırılması ancak son 20 yılın ürünü. Bu da bizim ayıbımız diye düşünüyorum. Bu haftalık söyleyeceklerim bu kadar. Önümüzdeki hafta bir başka konuda tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum.